Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 8 Mayıs haftası burç enerjileriyle ve Oğlak Burcu'yla buradayım. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu, Oğlak olan arkadaşlarım, bakalım sizi aklınızdaki kişiyi 8 Mayıs haftasında neler bekliyor birlikte bir görelim. Benden bireysel tarot danışmanlığı, aşk analizi, ilişki danışmanlığı ve doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz 553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bakalım sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarımda gündem ne? Arkadaşlar bu hafta biraz kıskançlık enerjiniz yüksek olacak. Öncelikle bunu söylemek isterim sizlere. Hem kıskançlık enerjiniz yüksek olacak hem de böyle savaş vermekten yoruldum diyebilirsiniz. Evet güçlüyüm, çalışıyorum, koşturuyorum, her şeyi toparlıyorum, her şeye, herkese anlayış gösteriyorum. Ama ben artık yoruldum diyebilirsiniz. Aslında bunu diyorsunuz da şimdi. Bazı Oğlak Burcu arkadaşlarımız zihninde şöyle bir durum olacak. Üçüncü şahıslardan dolayı ilişkide zorluk çekmek. Aldatılma olayını maalesef ki yaşayacak olan Oğlak Burçları da var bu hafta. Ve şunu söyleyebilirim ki bir şeylere dair tedbir alacaksınız. Umut ediyorum, ilerleyeceğim, kendimi rahatlatacağım diyerek yolunuzu, yönünüzü bu hafta artı bir yöne çevirebilirsiniz. Çünkü aklınızdaki kişinin sizinle savaşması sizi gerçekten çok üzecek ve gerçekten de aklınızdaki kişi sizinle maalesef ki savaşıyor. Evet, Oğlak Burcu iş, meslek, eğitim yönünde de yeni bir eğitime başlayabilir, yeni bir işe başlangıç yapabilir, yeni projelerde üretebilirsiniz. Ama aynı zamanda kırgın olduğunuz, kızgın olduğunuz aldatılma duygusunu, hani ihanet bir tek üçüncü şahısla olmaz. İhanet duygusunu, aldatılma duygusunu size kim verecekse o şahsı da hayatınızdan eleyecek olarak görünüyorsunuz. Elediğiniz an gerçekten mutlu olduğunuz andır. Bunu da hiçbir zaman unutmayın derim sizlere. Peki bakalım aklınızdaki kişide durumlar ne? O elini kolunu bağlı hissediyor, kendince sabır gösteriyor, sabrediyor ve bir şeylerin düzeleceğini bekliyor. Ama sadece bekliyor. Sizin toplamanızı, sizin adım atmanızı bekliyor. Ve şunu söyleyebilirim ki kendisini bir korumaya almış. Daha dirençli olmak noktasında kendini bir korumaya almış olarak görünüyor. Analiz ediyor ve artık eskiden sabrettiği şeylere şimdi sabredemiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Ya da eskiden ben bunları Önemsemiyordum, üzülmüyordum, gerilmiyordum, yapıyordum, adım da atıyordum ama şu anda yerimde kaldım, oturdum diyen bir aklınızdaki kişi var. Şunu söyleyebilirim ki akıl hocalığına bu hafta asla tahammülünüz olmayacak ama aklınızdaki kişide de tam bir akıl hocası enerjisi olacak. Bazılarınızın aklındaki kişide memnuniyetsizce de olsa size bir adım atma durumu ve döngüsü var ama inanın ki sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, aklınızdaki kişinin gerçekten zihni ve size davranış şekilleri bu hafta fazlaca dağınık olacak olarak görünüyor. Peki enerjileriniz nasıl diye dönüp baktığımız zaman evet, sizde kıskançlık enerjisi var. Seviyorum ama kıskanıyorum. Seviyorum ama aldatılıyorum. Seviyorum ama değer görmüyorum dediğiniz bir enerji içinde olacaksınız. Kendi kendinizi yenilemek, anka kuşu gibi yenilenmek de yine tabii ki sizin elinizde ve ne olursa olsun çiçeklenen bir bolluk döngüsünü Oğlak Burcu bu hafta yaşayacak olarak da görünüyor. Peki enerjide aklınızdaki kişide durum ne? Strateji uygulayacak. Enerjide bu var. Aklınızdaki kişilerde. Stratejide de şu var. Manipüle etmek. Yani haksızım ama haklı çıkmak istiyorum. Haksızım ama senin karşında kendimi ispatlamak istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var ki bu hafta hayatınıza stratejilerle gelecek ya da siz onun enerjisini bu şekilde hissedeceksiniz diyebilirim. Peki bakalım ben ne yapmalıyım kısmına. <clears throat> Arkadaşlar kart der ki önce meditasyon yap, kendine zaman ayır. Önce ben de kendi değerini bil. Tek uçluluk yönünde bir aynı bakış açısında hayatına birisi zaten girecek, zaten girer. Yeter ki sen mücadele et. Kendi yüreğini karşı tarafı sevdiğin için aptal zannetme. Senin yüreğin aptal değil. Sen hak ettiğin döngüyü iki vakit veriyor sevgili arkadaşlar. 2 gün diyebiliriz, 2 hafta diyebiliriz, en uzun 2 ay diyebiliriz. Böyle bir zamanın içinde zaten istediğin o ilişkiyi ya burada oturtacaksın ya da geçmişi geçmişte bırakıp yeniye bir kapı açacaksın olarak da gösteriyor. Peki. İş, meslek, kariyer. Değişim var. Bir değişim. Arkadaşlar öncelikle Oğlak Burcu bu hafta sanata önem verecek. Tiyatroya gidebilirsiniz, sinemaya gidebilirsiniz. Sanatsal eğitimlere başlayabilirsiniz. Bu size çok iyi gelecek. Değişim sağlayacaksınız sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. İşte, meslekte, kariyerde ve eğitimde bir değişim, bir dönüşüm, yeni bir adım atma ya da Kararlarla başlama. Ben kararlıyım. İşimi şu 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 yönde ilerleteceğim. Şu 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 şekilde ben bu yolda yürüyeceğim dediğiniz, aldığınız tüm kararların üstesinden gelecek ve buradaki değişimi de çok güzel bir şekilde yaşayacaksınız. Sanatla ilgilenmek size çok iyi gelecek. Hiçbir şey yapamıyorsanız müzik dinleyin. Bu hafta buna Oğlak Burcu'nun ihtiyacı var. İçsel bilgelik melek mesajı der ki ne yapman gerektiğini biliyorsun. İçsel bilgeliğine güven ve gecikmeden yapman gereken her şeyi yap diyor kart sizlere. Peki bakalım. Aşk mesajı, aşk kartı sevgili Oğlak Burcu'na. Öyle bir mesaj veriyor ki arkadaşlar. Onu affet, enerjini temiz tut. Onu affet, kendini de. Evren böylece istediğinden de fazlasını sana sunacak. Rahat ol ve inan, odağını değiştirme. Geçmiş deneyimleri, korku ve olumsuzlukları bugüne taşıma. Melekler kimseyi geri çevirmez. Rüyalarından tekrar eden ve gözüne çarpan sayılara, gelen mesajlara, hayvan ve bebeklerin işaretlerine dikkat et diyor kart sizlere. Aldım, kabul ettim. Ben de bir Oğlak Burcu'yum. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin sevgili arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle görüşmek üzere.